Gayrimenkul satışında hangi durumlarda vergi ödemezsiniz? Vergi ödememek için yasal sınırlar dahilinde yapabilecekleriniz nelerdir? Ticari olarak yapmadık. Çok sayıda gayrimenkul alım satımımız yok. Tek bir gayrimenkulü örneğin sattık. Bu durumda değer artışı kazancı için kural olarak edinme tarihinden satış tarihine kadar beş yıl geçtiyse, yani beş yılı bir gün geçirdiysek artık değer artış kazancı nedeniyle gelir vergisi ödemenize gerek olmuyor. Dolayısıyla K D V'de zaten ödemiyorsunuz. Dolayısıyla aslında bir taraftan şunu da söylemiş olduk. Gayrimenkul alım satımında vergi ödememenin birinci yöntemi ticari kazanç kapsamına girmemek, çok sayıda alım satım yapmamak, artı beş yıllık sürenin geçmesini beklemek. Bir diğer metot çok önemli. Şirket olarak şirket aktifinde gayrimenkul alınması. Bu şirket anonim şirket olması durumunda anonim şirket hisse senetleri bastırıldı. Bu hisse senetleri en az iki sene elde tutulduktan sonra hisse senetleri devredildiğinde aslında burada gayrimenkul de devredilmiş oluyor bir, bir açıdan baktığımızda. Dolayısıyla somut durumu iyi değerlendirmek lazım. Stratejiyi iyi belirlemek gerekiyor. Vergi planlamasını iyi yapmak gerekiyor.